Elinden hiç bırakmadığı çorap ördüğü şişleri, üzerinde bordo mavi renkler ve Trabzonspor forması. 80 yaşındaki bu Karadeniz kadını, Trabzonspor'un simgelerinden biri Hemdiye Nine, namı diğer Çorapçı Teyze. Hemdiye Nine'ye Trabzonspor sevdasını 16 yıl önce ölen kocası aşılamış. Ölürken de vasiyet etmiş. Her maça gideceksin.
Bizim adam da onun hastasıydı. Dedi ki ben Elisam'da gel. Maçtan doğrusu yok. Herkes oraya bak. Ay 80 yaşında da gidersin. Ondan işte oldum Trabzonspor'da bırakmayı beni. Hacı Osman öldü ya neneme a gidin ya ben al gideceğim.
Hemdiye Nine Trabzon'daki maçları kaçırmıyor. Bazen deplasmana bile gidiyor. Yaşlı bir kadının maçlara gitmesini uygun bulmayanlara yanıtı da hazır.
Maça giden hep cehenneme gideceğiyorsa kimse kalma. Kaç bin kişi gidiyor oraya.
Futbol tutkunu Trabzon'da herkesin takımla ilgili bir görüşü var. Tabii Çorapçı teyzenin de. Daha az paraya, daha mücadeleci bir ekip oluşturulması gerektiği inancında. Ona göre Trabzonspor Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun işi kolay değil.
Dedim Hacı Osmanoğlu başkanımız ki. Oğlum keremidi kaymış, çaplaması çürümüş. Bir tamlayan çatı verdik sana. Çatı hep değişilecek. O da dedi ki yer lan. Anlar mısın çatı dediğim oraya uçun.
Hemdiye Nine her maçtan önce Hacı Osmanoğlu'nu kapıda karşılıyor ve ona başarılar diliyor. Trabzonspor Başkanı Hacı Osmanoğlu da onun elini öpmeden maça girmiyor. Enver Hasanoğlu, El Cezire, Trabzon.